İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, geçtiğimiz günlerde Yenikapı'da koronavirüs önlemleriyle ilgili açıklamalarda bulunmuştu. İmamoğlu, Atatürk Havalimanı'nın hastane olarak kullanılabileceğini kaydederek bu vesileyle hava, kara ve metro ile ulaşılabilecek en merkezi noktada bulunan ve çok boş ve kapalı mekana sahip olan Atatürk Havalimanı'nın hızla koronavirüsle mücadele için bir geçici hastaneye kesinlikle dönüştürülmelidir demişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunarak İstanbul'a iki yeni salgın hastanesinin yapılacağını duyurdu. Erdoğan, Atatürk Havalimanı alanının salgın nedeniyle 1000 kişilik salgın hastanesine dönüştürüleceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, eski havalimanının 45 gün içerisinde yeniden inşa edilerek salgın hastanesi olarak hizmete gireceğini kaydetti. Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü. İnşallah bu musibetten tamamen kurtulacağız. Test sayısında 20 bini geçerek önemli bir eşiği daha aştık. Hastanelerimizde teşhis ve tedavi konusunda herhangi bir sıkıntımız yoktur. Sağlık hizmetleri, gıda ve temizlik malzemeleri tedariki, kamu güvenliği bakımından hamdolsun kayda değer bir meseleyle karşılaşmadık. Yeşilköy Atatürk Havalimanı alanını ki 1000 hastanelik şu anda plan proje çalışması devam ediyor. Aynı şekilde Sancaktepe'deki bir katlık hastaneyi yapıyoruz. 45 gün içerisinde buraları bitireceğiz ve tamamıyla insanımızın, halkımızın hizmetine sunacağız dedi.